Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde korelasyon analizine değineceğiz. Korelasyon temelde ilişki anlamına geliyor ve iki değişken arasındaki ilişki nasıl incelenebilir ve nasıl yorumlanabilir, bunlara değineceğiz. Amacına baktığımızda korelasyon analizi iki değişken arasındaki ilişkiyi veya bir değişkenin iki veya daha fazla değişken ile olan ilişkisini test etmek, varsa bu ilişkinin derecesini ölçmek için kullanılan istatistiksel bir yöntemdir. Korelasyon analizinde amaç, bir değişken değeri değiştiğinde diğer değişkenin ne yönde değişeceğini görmektir. Türlerine bakacak olduğumuzda parametrik olan ilişki, yani parametrik yapıdaki veriler arasındaki korelasyona, e, korelasyona bakmak istediğimizde Pearson korelasyon analizini uygulamamız gerekirken parametrik olmayan yapıdaki verilere e, ilişkin e, sonuçlar Spearman korelasyon katsayısı ve analizi ile belirlenebilir. Parametrik olmayan birliktelik ise Kendall Tau B adı verilen e, katsayı ve analizi ile belirlenir diyelim. Kısmi korelasyon analizi var bunların dışında. E, aslında adı adından da anlaşılmakta şu amacı güdüyor. Kısmi korelasyon analizi aralarında doğrusal bağıntı bulunan üç ya da daha fazla e, değişkene ilişkin veriler elde edildiğinde iki değişken arasındaki ilişkinin düzeyi, düzeyi, büyüklüğü ve yönü diğer değişkenler sabit tutularak hesaplanırsa yapılan işlem kısmi korelasyon analizi olmuş olur. Yani e, elde edilen üç ya da daha fazla değişkenden iki değişken arasındaki ilişkiyi diğer değişkenlerin etkileri arındırıldıktan sonra gö- görmek istiyorsak uygulamamız gereken analiz kısmi korelasyon analizidir. Önemli bir nokta, belki de en önemli nokta, e, korelasyon analizinden çok karıştırılan e, kısımlardan biri, korelasyon katsayısının yorumlanmasında yapılan yaygın bir yanlış da ilişkinin bir neden sonuç ilişkisi şeklinde yorumlanmasıdır. Korelasyon hesabı sonucu elde edilen bir sonuç, karşılıklı bir ilişkinin sonucudur ve neden sonuç ilişkisi kapsamında yorumlanamaz. Yani iki değişken arasında ilişki olması birinin bir değişkenin diğer değişkene neden teşkil ettiği veya benzer şekilde bir değişkenin bir diğer değişkenin sonucu olduğunu söyleyemeyiz. Burada karşılıklı bir ilişki vardır. Neden nedensellik e, hiçbir şekilde kurulamaz. Yani bunun sebebi de şu: e, bir defa iki değişken dışında söz konusu etkili olabilecek e, diğer değişkenler de olabilir ve biz bunları göz önüne almayabiliriz, almamış olabiliriz.
Bir, ikinci olarak ise e, neden sonuç kapsamında e, değerlendirilebilmesi için e, aslında bu iki değişken arasında bir, e, bir yön de tahsis edemiyoruz. Yani hangi değişkenin bir diğer değişkene neden teşkil ettiği e, rahatlıkla görülemeyebilir. E, bu nedenle biz yorumlarken şuna dikkat edeceğiz. E, neden sonuç ilişkisi kapsamında değil de karşılıklı bir ilişkinin e, sonucu olduğunu ve birlikte değişimi ifade ettiğini ve buna ilişkin bilgi verdiğini söylememiz yeterli. Evet, Pearson korelasyon katsayısına baktığımızda her bir veri dizisi normal dağılım sergilemelidir. Ee, aslında parametrik e, veriler, ölçümler arasındaki ilişkiyi e, analiz ediyordu. Bir, bir önceki slaytta söylemiştik. E, parametrik testlerde de söylediğimiz gibi e, bir takım dağılım varsayımları vardı. Burada da ölçümler arasında bu varsayım geçerli. Her bir veri dizisi normal dağılım sergilemelidir. E, doğrusallık e, önemli. Biz e, Pearson korelasyon değerini hesaplarken iki değişkenin doğrusal e, yani ilişkisinin yapısının doğrusal olduğunu öngörüyoruz. E, yapısı doğrusal olduğunda güçlü sonuçlar bize sağlıyor. O nedenle e, iki değişkenin değişiminin doğrusal olup olmadığının serpilme grafiği kullanılarak, yani scatter plot e, aracılığıyla tespit edilmesini e, tespit edilmesi gerekiyor. Ölçüm değerleri en az aralıklı ölçekte olan verilere uygulanır. Zaten normal dağılım varsayımını biz öngörüyorduk. E, dolayısıyla en az aralıklı ölçekte ölçümlenmiş e, veriler e, bu dağılım varsayımından hareketle de aslında e, gerekiyor. Veri çiftleri rastgele seçilmiş ve veriler, e, veriler de birbirinden bağımsız olmalıdır. Evet, aralarında ilişkiyi araştırıyoruz fakat elde edilen e, veri çiftleri rastgeledir. E, yani birbirinin e, birbirinden etkilenmemelidir diyebiliriz. Eksi, eksi bir ile artı bir arasında değerler alır. Hipotezlerine baktığımızda e, değişkenler arasındaki korelasyon anlamlı değildir. Yokluk hipotezi e, burada küçük bir hata olmuş. Değişkenler arasındaki korelasyon e, anlamlıdır. Alternatif hipotez olacak. Evet, hipotezlere baktığımızda H sıfır yokluk hipotezi değişkenler arasında korelasyon anlamlı değildir şeklinde kurulurken alternatif hipotez değişkenler arasında korelasyon istatistiksel olarak anlamlıdır diyoruz. Peki bu anlamlılığı test ederken nasıl bir yaklaşım izleniyor? Aşağıda bunun e, ifadesi var. Katsayı anlamlılığı e, T testi ile sınanır ve yapısı e, aşağıda gösterildiği gibi hesaplanır. Elde edilen e, serbestlik derecesinde anlam, e, T dağılım e, T dağılımının e, karşılık gelen değeri bulunur. Ve bu bizim çalışmamız için belirlemiş olduğumuz yüzde beş veya çalışmadan çalışa, çalışmaya değişebilecek anlamlık düzeyindeki T değeriyle karşılaştırılır ve anlamlı olup olmadığı e, neticelendirilir. Katsayı değerleri ve aldıkları e, yorumlara baktığımızda tabloda e, beş e, aralıkta nasıl e, bir yoruma sahip bu değerler, onları görüyorsunuz. Örneğin e, sıfır elli ile sıfır yetmiş arası orta seviyede ilişkiyi gösterirken sıfır doksan ve üzeri çok yüksek derecede ilişkiyi bize gösteriyor. Evet, öncesinde Pearson korelasyona geçmeden önce şunu söyleyelim. Ee, bir korelasyon katsayısının e, eksi bir artı bir arasında değer alacağını söyledik. Peki negatif ya da pozitif olması ne anlama geliyor? E, negatif korelasyon ya da pozitif korelasyon değeri şöyle yorumlanabilir. E, değişken değerleri birlikte e, azalma veya birlikte artma eğilimi gösteriyorsa, bu noktada bir paralellik varsa, yani bir değişken değeri artarken diğeri de artıyor veya bir değişken değeri azalma eğilimindeyken diğeri de azalma eğilimi gösteriyorsa aradaki korelasyon değerimizin işareti pozitif olacaktır. Ama tam tersi bir durum varsa, yani e, paralel bir trend yok, biri artma eğilimindeyken diğeri azalma eğilimindeyse veya tersi bir durumda e, biz e, aradaki korelasyon işaretinin negatif olacağını söyleyebiliriz. Spearman korelasyona baktığımızda parametrik olmayan ölçümlerde uygulanan korelasyon katsayısıdır. Ee, bir detaylarına bakalım. Normal dağılım göstermeyen, yaklaşık aralıklı ya da aralıklı ölçekte elde edilmiş ve aralarında doğrusal bağıntı bulunması şartı olmayan veri çiftleri arasındaki ilişkiyi belirler. Evet, doğrusallık şartımız yok, normallik şartımız yok. Yaklaşık aralıklı veya aralıklı ölçekle en az ölçümlenmiş veriler söz konusu olmalı. Burada yaklaşık aralıklı ölçümden kastedilen Likert tipi tutum ölçekleri örnek verilebilir. Tutum verileri örnek verilebilir. Sıralama puanlarına dayalı olarak aslında elde edilen bir katsayı olup yine önemliliği T testi ile test edilir diyelim. Kendall e, Tau B katsayısına baktığımızda bir birliktelik katsayısı olarak öne çıkıyor. E, şöyle söyleyelim. Burada ağırlıklı olarak sıralama ölçeğinde aslında elde edilmiş e, skorlar arasında veya puanlar arasındaki ilişkiler ölçülebilir. E, şöyle yorumlayacağız. Bu katsayı Pearson korelasyon katsayısının parametrik olmayan alternatifi olup koşulları sağlanmadığında kullanılabilir. Spearman gibi e, aslında Pearson yerine e, kullanılabilir.
E, ayrıca sıralama ölçeğinde ölçümlenmiş değerler söz konusu ve aynı sıralama puanına sahip olan değerlerin çokluğuyla beraber e, bir de küçük örneklememiz söz konusuysa Spearman yerine de kullanılabilir. Yani Kendall Tau B katsayısı bir birliktelik katsayısı olup e, sıralama puanlarında ölçümlenmiş değerler var ve küçük örneklem söz konusuysa bununla beraber aynı değere sahip, yani aynı ölçüm değerine sahip, dolayısıyla aynı sıralama puanına sahip olacak verilerin de çok olması, çokluğu söz konusuysa Spearman yerine de kullanılabilir diyelim. Ve örneklere geçelim. Program üzerinden e, veri setleri ile veri setleri nasıl gir, programa girilir ve bu üç katsayı nasıl hesaplanır ve yorumlanır, onlara değinelim. Evet. Öncelikle Pearson ve Spearman'a ilişkin örneğimizi açalım. Şimdi veri setine baktığımızda veri seti e, şunu ölçüyor. Yani veri setindeki değişkenlerimiz e, şöyle. İki değişkenimiz var. Birinci değişkenimiz, e, şuradan açayım değişken görünümü kısmından. Birinci değişkenimiz T V izleme süresi, ikinci değişkenimiz ise kolesterol değeri. Yani bireylere ilişkin, burada söz konusu birey sayım, e, baktığımda yüz birey var. yüz bireye ilişkin e, T V izleme süreleri dakika cinsinden, kolesterol değerleri ise e, buradaki birim cinsinden elde edilmiş olsun. Amacımız şu: T V izleme süresi ile kolesterol arasında bir ilişki var mı? Buna bir e, bakmamız gerekiyor. Şimdi öncelikle Pearson e, parametrik bir e, ilişki katsayısı olan, parametrik yapıdaki verilere uygulanan bir katsayı olan Pearson katsayısı e, benim her zaman öncelikli olarak düşünmem gereken katsayı olmalı. Çünkü parametrik testler, testlerin e, daha güçlü çıkarımlar yaptığını söylemiştik. E, ve önceliğimiz her zaman koşulları sağlandığı durumlarda parametrik testleri tercih etmek olmalıdır. Hatta koşullar sağlanmasa da bir takım dönüşümlerle onları kullanmak e, mümkün hale gelmeli. Çünkü daha güçlü çıkarımlar bize sağlayacaktı. E, güçlü çıkarımın veya testin gücünün neler olduğunu daha önce ifade etmiştik. Burada tekrardan e, değinmeyelim. Şimdi e, Pearson korelasyon katsayısını hesaplayacağız. E, hatırlayacaksınız, e, slaytta da belirtmiştik. Bir defa söz konusu değişkenler arasındaki ilişki doğrusal yapıda olmalıydı. Bunu da biz e, scatter plot, yani dağılım ya da saçılım grafiğiyle elde edebiliyorduk. E, tekrardan e, şöyle grafik menüsünden e, en alt seçenekten Legacy, Legacy e, Dialog seçeneğinden Scatter Plot'a geldim. Simple Scatter Plot seçeneğini seçtiğimde Burada e, x ekseni ve y ekseni şeklinde iki alanım var. Diğer kısımlar şu an için bizim kullanacağımız kısımlar değil. Grafikler konusu anlatılırsa e, o, o kısımda buralara detaylı değinebilirim. E, şimdi T V izleme süresini y'ye, e, kolesterol değerini de x eksene taşıyalım. Hangi eksende olduğu önemli değil. Amacım değişimlerini görmek. O nedenle eksen yapısı ve eksende belirli bir değişken olmalı şeklinde bir yorum yapmıyoruz. Tamam'a tıkladığım takdirde, evet. Şimdi e, amacım şu. T V izleme sürem y ekseninde, e, kolesterol yoğunluğum da x ekseninde. Amacım şu. Bu değişim acaba lineer, yani doğrusal bir doğruyla özetlenebilir mi? Amacım şu, belirli bir eğrisel yapı gözlenmiş mi veriler arasında? Yani veriler e, doğru, bir doğru etrafında buraya en yakın bir doğru uydurduğumu varsayarsam bu doğru etrafında acaba e, dağılıyor olabilir mi? Bir doğruyla ifade edilebilir, özetlenebilir mi? E, veya diğer hareket noktanın şu olabilir. Acaba belirli bir eğrisel yapı göz, çiziyor olabilir mi? Yani bir eğrisel yapı söz konusu mu? Buna da bakabilirim. Burada gördüğüm kadarıyla pozitif yönde doğrusal bir yapı var. E, bir eğilim var. Herhangi bir eğrisel bir e, yapı göz, gözlenmiyor. Dolayısıyla ben burada e, dağılımın ya da iki değişken arasındaki ilişkinin yapısının doğrusal olduğunu söyleyebilirim. Veri setine döndüğümüzde e, veri setinde normallik varsayımı sağlanmalıydı. O halde normallik varsayımını incelemem gerekiyor. Analyze menüsünden tanımlayıcı istatistik seçeneğinden Explore seçeneğini açtım. Amacım şu: ilgili değişkenlerin dağılımları normal mi? Ayrı ayrı bunlara bakmak istiyorum. Söz konusu iki değişkeni dependent list kısmına taşıdım. Ve plus seçeneğinden daha önce normallikle ilgili biz defalarca bu işlemleri yapmıştık. Önceki videolarımızda normalliğe ilişkin ayrı bir video hazırlamıştık. Dolayısıyla buraları çok detaylı değinmiyorum. Zaten çok defa anlattık. Evet, ortada bulunan Normality Plot with Test seçeneğiyle hem grafiksel hem de bir takım analitik testleri bana verecek seçeneği işaretliyorum. Tamama tıkladığımda tanımlayıcı bilgilerin yanı sıra benim için ihtiyacım olan e, normallik değerlerim burada karşıma çıkıyor. Baktığımda e, büyük örneklemlerde biz e, Kolmogorov-Smirnov testiyle yorum yapıyorduk. yüz birimde şu anda e, yüz birim söz konusu olduğundan ben e, kolesterol yoğunluğunun Kolmogorov-Smirnov testine göre anlamlık değeri sıfır nokta sıfır sekiz olup e, bu değer benim eşik değerim olan, yani çalışmam için belirlemiş olduğum anlamlık değeri yüzde beşten çok daha büyük olduğu için e, Bu e, H sıfır yokluk hipotezinin, yani bu kolesterol yoğunluğu ile normal dağılım arasında anlamlı bir farklılık yoktur şeklinde kurulu olan e, yokluk hipotezinin e, kabul edileceğini, reddedilemeyeceğini söylüyor. Bu çerçevede evet, e, kolesterol yoğunluğu normal dağılıma sahiptir diyorum. Fakat T V izleme süresi e, nin hesa-, anla-, hesaplanan anlamlık değeri yüzde beşten çok daha küçük. O halde şöyle bir yol izliyorum. Aslında burada ilginçtir ki Shapiro-Wilk e, her iki değişkeni, her iki ölçümü normal kabul ederek aslında, yani normal bulmuş ve bu çerçevede aslında bu testten hareketle biz e, doğrudan çalışmaya devam edebiliriz. Fakat Kolmogorov-Smirnov'un büyük örneklem söz konusu olmasına rağmen e, bir uyarı verdiğini görüyoruz. O halde T V izleme süresine ilişkin başka ölçütlerle ben e, çalışmaya devam edip etmeyeceğime karar vermem gerekiyor. T V izleme süresine ilişkin tanımlayıcı istatistiklere baktığımda ortalama ve medyan değeri neredeyse denk. T V izleme süresinin ortalama değeri yüz yetmiş bir nokta seksen dokuz dakika iken medyan değeri yüz yetmiş bir olarak karşıma çıkmış. Bunlar bir merkezi eğilim ölçüsü olduğundan bu, bu değerlerin birbirine yakınlığı normal dağılıma yakınlık şeklinde yorumlanabilirdi. Bunları, e, videomuzda anlatmıştık önceki videoda. Bir diğer hareket noktam çarpıklık değerine baktığımda çarpıklık değerimiz zaten kendisi eksi bir artı bir bandında yine yorumlamıştık. Bu çerçevede sadece değerinden hareketle ben normallikten aslında sapma olmadığını görebiliyorum. Aynı şekilde, e, çarpıklık değerinin z-skoruna baktığımızda, yani, e, hesaplanan istatistik değerinin hata değerine, kendi hata değerine oranı artı eksi iki bandı, e, artı eksi iki bandında olduğu takdirde, yani eksi iki ile artı iki arasında olduğu takdirde ben normal dağılıma, e, yakın bir dağılım sergiliyor yorumu yapıyordum. O halde buradan baktığımızda bir civarı bir değeri var. Yani Z-skoru da çarpıklık değerinin normalliğin, normallikten sapmanın en güçlü ölçülerinden olan çarpıklık değerine bağlı yorum yaptığımda, e, neredeyse eksi bir civarı bir, e, Z-skoru var. Bu da normallikten sapma olmadığını bana söylüyor. Evet, grafiksel olarak bakalım. Grafiksel olarak baktığımda Q Q plot, yani, e, çeyrek değerlerine bağlı olarak elde edilen grafikte ben, e, aşırı bir sapma olmadığını buradan söyleyebiliyorum. Evet, e, kutu grafiği de beş ve sekizde bir, birer uyarı var. Yani özetle şunu yapabilirim. Ya Shapiro-Wilk testine dayanarak, e, ben normal kabul edip işlemleri sonuçlandırabilirim. E, diğer ölçütlerde aslında, e, T V izleme süresinin normalliği noktasında ba-, beni destekliyor. O halde benim çalışmama devam etmem için bu noktada bir sıkıntı yok.
Evet, e, o halde şey yapalım. E, artık ilişki katsayılarımızı hesaplayalım. Baktığımızda analiz menüsünden Correlate seçeneğinden bivariate, yani iki değişken arasındaki ilişkiyi bulmamızı sağlayan menüye girdik. T V izleme süresi ve kolesterol yoğunluğunu sağ tarafa taşıyıp aşağıda korelasyon katsayıları alanından Pearson'ı seçmem gerekiyor. Pearson zaten seçili olarak geliyor. Buradan e, korelasyon katsayısının türü, anlamlık değerinin yönü, yani çift yönlü bir e, hipoteziniz mi var? Biz evet aralarında anlamlı farklılık vardır şeklinde bir çift yönlü hipotez kurmuştuk. O halde bu seçenekler işaretli kalacak. Evet, e, burada bir takım e, tanımlayıcı istatistikler verilebilir, alınabilir. Bunları da alalım. Ve Style ve Bootstrap menüleri şu an için bizim e, işimize yarayacak menüler değil. Tamam'a tıkladığımızda evet, T V izleme süresi ve kolesterol yoğunluğuna ilişkin ortalama standart e, sapma değerleri karşımıza çıktı. E, bunlar zaten daha önceki çıktıda da elimizde vardı. Şimdi bizim için önemli olan kısım T V izleme süresi ile kolesterol yoğunluğu arasındaki Pearson korelasyon katsayısının sıfır nokta üç yüz yetmiş bir olarak hesaplandığı, sıfır nokta üç yüz yetmiş bir olarak hesaplandığı ve buna karşılık elde edilen anlamlık değeri sıfır oldukça yakın. Evet, değerin tam değeri e, yani sıfır nokta sıfır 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 yüz kırk beş olarak bulunmuş. Sıfır oldukça yakın, yani bizim yüzde beş anlamlık değerimizden oldukça küçük. O halde şunu diyoruz. T V izleme süresi ile kolesterol yoğunluğu arasında sıfır nokta üç yüz yetmiş bir olarak elde edilen korelasyon değeri anlamlı bulunmuştur. Yani bu değer, bu korelasyon değeri söz konusu iki değişken arasındaki ilişkiyi temsil edip anlamlı bir ilişkinin varlığını göstermektedir. D işaretine baktığımızda pozitif bir pozitif işaretli. Bu da şöyle yorumlanır. Yani T V izleme süresi arttıkça kolesterol yoğunluk değeri artmakta veya T V izleme süresi azaldıkça e, kolesterol yoğunluğu değeri azalmaktadır diye yorumlayabiliriz. Fakat burada şu, e, şunu hatırlatmakta fayda var. Biz korelasyon anlatırken slaytta şunu demiştik. Neden sonuç kapsamında değerlendirilemez. Yani insanlar T V izleme süresi arttığı için kolesterol yoğunluğu artar şeklinde bir yorum yapamıyoruz veya tersi bir yorum yapamıyoruz. Burada elde ettiğimiz, etmiş olduğumuz katsayı sadece bu iki değişkenin elde edilen ölçümleri çerçevesinde birlikte değişimlerine ilişkin bize fikir veriyor. Ve buradaki fikir şu: T V izleme süresi artma eğilimindeyken kolesterol yoğunluğu da artma eğilimindedir. Veya T V izleme süresi azalma eğilimindeyken kolesterol yo- yoğunluğu da azalma eğilimindedir. Bunu da ben pozitif işaretli korelasyon katsayısından hareketle söylüyorum. Yani insanlar T V izlediği, izlediği için e, kolesterol yoğunluğu artmaktadır şeklinde bir yorum yapmıyorum. Neden sonuç bağlamında değil, sadece birlikte değişim bağlamında bir yorum yapıp bırakmam gerekiyor. Çünkü diğer türlü yorum beni regresyon analizine götürecek. Yani neden sonuç kapsamında değerlendirilebilmesi için değişkenlerin bağımlı bağımsız şeklinde ayrımının yapılabilmesi gerekiyor. Bu da bizi regresyon analizine götürecek. Şu anda bu yorumu yapamıyoruz. Evet, aynı veri üzerinde az önce normallikten biz hatırlarsanız normallikten T V izleme süresi değişkeninde normallikten bir sapma vardı. Ama biz hem diğer teste dayanarak hem de tanımlayıcı istatistiklere dayanarak normal olduğunu kabul edip Pearson'ı uyguladık. Ama e, varsayalım ki hani bu, aynı veriyi biz e, Spearman için kullanalım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Yine analiz menüsünden e, Correlate ve Bivariate seçeneğine gelip söz konusu iki değişkenimi Variables alanına taşıdıktan sonra Pearson değil de Spearman değerini seçtiğimde, tamama tıkladığımda karşıma çıkan değer şöyle. T V izleme süresi ile kolesterol yoğunluğu arasında Spearman sıra korelasyon katsayım sıfır nokta üç yüz otuz iki olarak bulunmuş ve bu e, buna karşılık anlamlılık değeri binde bir. Bu da bizim yüzde beş anlamlılık değerimizden anlamlı derecede küçük. O halde şunu diyebiliyorum. Spearman'ın e, bu değeri, anlamlı bulunan bu korelasyon değeri e, ya da hesaplanan bu korelasyon değeri bu anlamlılık değerinden dolayı istatistiksel olarak da anlamlıdır. E, yine işareti pozitif e, fakat aslında kıyaslarsak e, Spearman, e, Pearson için biz e, sıfır nokta üç yüz yetmiş bir bulmuştuk. Spearman sıfır nokta üç yüz otuz iki olarak buldu. Aslında bu değere yakın bir değer ama daha küçük bir e, daha küçük oranda bir ilişki buldu. Yani pozitif yönlü e, orta seviyede anlamlı bir ilişki olarak e, yorumlanabilir. Evet. E, bunun dışında Kendall e, Tau, Tau B katsayısını bir hesaplayalım. E, şu an için bizim şu an için e, Spearman ve Pearson'la ilgili söylenmesi gereken noktalar bunlar. E, Kendall örneğine geçelim.
Kendall örneğini de açıklayalım öncelikle. Evet, Kendall Tau B katsayısı için hazırlamış olduğumuz örnek şöyle. on iki öğrenciye ait e, biz sağlık bilgi puanlarını yüz üzerinden derecelendirip ve bu bireylerin gün içerisinde el yüz yıkama sayılarını e, kaydetmiş olalım. Yani on iki öğrencinin yüz üzerinden sağlık bilgi puanı bu şekilde elde edilmiş olsun. Yani birinci öğrenci yüz üzerinden kırk üç puana sahip. Yani sağlık bilgi seviyesini gösteren bir puan olup bu şekilde kaydedilmiş olsun. Ve bu aynı bireylerin el yüz yıkama sayılarını almış olalım. Yani örneğin şöyle yorumlayabiliriz. Üçüncü bireyin sağlık bilgi puanı yüz üzerinden yetmiş altı olarak ölçülmüşken bu birey günde yedi defa yüzünü yık-, yıkıyorken sekizinci birey, sekizinci bireyin sağlık bilgi puanı yüz üzerinden elli beş olup günde altı defa elini ve yüzünü yıkamakta. Amacımız şu: sağlık bilgi puanı ile el yüz yıkama sayısı arasında bir ilişki var mıdır? Bunu araştırıyoruz. O halde şöyle yapacağız. Yine analiz menüsünden Correlate seçeneğinden Bivariate seçeneğini açtık. Sağlık bilgi puanı değişkenini ve el yüz yıkama sayısı değişkenini sağ tarafa taşıdığımızda alttan Kendall Tau B katsayısını seçmemiz gerekiyor. Tamama tıkladığımızda evet, sağlık bilgi puanı ile el yüz yıkama sayısı değişkeni arasındaki ilişki Kendall Tau B katsayısı sıfır nokta sekiz yüz altmış dört olarak elde edilmiş ve pozitif değerlidir. Ve bu de, bu katsayı istatistiksel olarak da anlamlıdır çünkü hesaplanan anlamlılık değeri yüzde beşten oldukça küçüktür. Bu çerçevede istatistiksel olarak da anlamlı bir korelasyon olup e, çok yüksek derecede ilişkiyi göstermektedir. Yani bireylerin sağ-, sağlık bilgi puanları arttıkça el yüz yıkama sayıları da artma eğilimi göstermektedir. O halde kişilere sağlık bilgi, e, bilgisi eğitiminin verilmesi onların gün içerisindeki hijyenlerini etkilemektedir, e, diyebiliyoruz. Burada, e, tekrar söylüyorum, bu neden sonuç şeklinde yine yorumlanamaz. E, çünkü biz, e, bireylerin az önce aslında slaytta anlat-, anlattığımız noktayı tekrar vurgulayalım. Bireylerin sağlık bilgi puanları, e, arttığı için el yüz yıkama sayıları artmaktadır şeklinde bir yorum yapamıyorum. Bu yorum ilk bakışta bize mantıklı gelse de yapamama sebebimiz şu. E, bir defa kişilerin el yüz yıkama sayısı, e, sayısında, yani bu değişkene etki eden faktörlerde sağlık bilgi puanı dışında farklı faktörler de söz, söz konusu olabilir. Yani iki değişkenin dışında üçüncü veya daha fazla değişkenin etkisi var olabilir. Bu nedenle, e, sadece bu değişkendeki değişimin nedeninin sağlık bilgi puanı olduğunu söyleyemiyoruz.
Belki de el yüz yıkama sayısı e, sağlık bilgi puanını etkiliyor olabilir. Yani el yüz yıkama sayısı çok yüksek olan bireyler sağlık bilgi puanını e, ya da sağlık bilgisini alma noktasında daha eğilimli olabilirler. O nedenle tersi bir yorum da yapılabilir. Biz e, slaytta anlatırken şu cümleyi kullanmıştık. Bize neden sonuç ilişkisinin kurulacağı yön hakkında da bilgi vermez. Yani hangi değişken diğerinin nedeni bu kolaylıkla ayırt edilemeyebilir. Ee, diğer noktada az önce ifade ettiğimiz e, bunlara etki edebilecek e, ekstra değişkenlerin varlığı olma, var, var olma ihtimalinden ötürü neden sonuç ilişkisinden ziyade birlikte değişim e, şeklinde yorumlanır ve bu buradaki örneğin yorum yüksek düzeyde ilişki olup bu ilişkinin işareti pozitiftir ve anlamlı bir ilişki vardır. Sağlık bilgi puanı arttıkça el yüz yıkama sayısı artmaktadır veya sağlık bilgi puanı bireylerin azaldıkça el yüz yıkama sayıları da azalma eğilimi göstermektedir deyip yorumumuzu bitiriyoruz. Evet. Kendall Tau B katsayısının yorumu da bu şekilde. E, temelde en sık kullanılan e, ilişki katsayılarını öğrenmiş olduk. E, umarım faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.